2020 yılında Kudüs'te yaşananlar. Kudüs'teki Yahudileştirme faaliyetleri hızlandı. Kudüslülere karşı gerçekleştirilen vahşi saldırılar artarak devam etti. Koronavirüs Kudüs'ü etkisi altına aldı. Ekonomi durma noktasına geldi. Kudüslü murabıtlar ribatlarına devam etti.
احنا الحين خايفين من نتفة كورونا نيجي على الأقصى.
İşgalci İsrail yıkımlarına ara vermeden devam etti. Evleri yıkılan Kudüslüler salgın ortasında sokakta kaldı. Aksa muhafızı Şeyh Raid Salah'a fiili hapis cezası verildi. İşgalci İsrail özgürlük için çıkan bütün sesleri bastırmaya çalıştı. Yahudi yerleşimciler Mescid-i Aksa'ya sürekli olarak baskınlar düzenledi. Kudüs'ü sırtından hançerleyen normalleşme süreci başladı.
Haber علي.
Kudüslüler namazlarını kılmaya Mescid-i Aksa'ya gelerek burayı yalnız bırakmadı.
أحب أسمع الفجر عشان أنام من الله أجر وثواب.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme destek için gösteriler düzenlendi. İşgalci İsrail kurşunlarıyla birçok Kudüslü şehit düştü. 2020 yılında Kudüs bütün komplolara karşı direnmeye devam etti.